Herkesin memnun olduğu bir puanlamaydı galiba, değil mi?
Acaba?
Evet.
Acaba
Tolga. <laughs> Tolga biraz sıkıntılı.
Şef nerede şef? Şef.
İyi ki şef gitti konuşabilir.
Yani genel beklenti aslında senin yüksek puan alman yönündeydi.
Şef burada.
Tadımlardan gelip burada yapılan yorumlara bakacak olursak eğer. Ama sonucumuz öyle olmadı. Neden?
Yani yemekte kullandığımız bir yağ yoktu demek istiyorum şef gittiyse eğer.
Ha.
Gitti gitti.
Şef burada.
Şef gitti.
Şef burada. Yemekte kullandığım bir yağ yoktu ama herkesten farklı olarak yaptığım bir şey vardı. Neydi Çağlar?
Tolga.
Suyunda ne kullandı?
Suyuna balık koymuştu da e,
Balık koymuştu.
Ben de koymuştum.
o üzerine çıkacak kadar bir yağ yapmaz.
Yağ çıkmazdı diyorsun.
Şef nerede gördü ya, ben de anlamadım yani.
Biz de baktık tabağa. Hiç yok.
Allah Allah.
Herkesten farklı olarak değil, onu ben de koydum ya.
Yeşil takımla başlayalım. Şeften altı puan aldınız. Günün en düşük puanı. Kırmızı takım kaç puan verdi?
Yeşil takım ama.
Evet.
yedi puan verdik.
Yedi.
Yani şefe yakın, şeften bir puan fazla. Var mı sorunuz?
Gönlümüz bol, gönlümüz.
Ne, neyden kırmışlar?
Şuradan kırdım, e, kırdık, özür dilerim.
Peki şefin neden kırdığına dair tatmin oldun mu? Önce onu sorayım.
Evet.
altı puan tamamsın yani.
Evet.
O zaman bakalım
Kesinlikle.
Aynı şeyi biz de düşündük
devam edelim.
Sosta kesik tadı aldım.
zaten. Ve bol tarhun.
Ee, yok tarhun, ben çok tarhun daha önce tüketmedim. Hani bu yarışmada ikinci kez tarhun tüketiyorum.
Azını çoğunu bilemem diyor.
Onu ay, a, ayırt edemedi herhalde beynim.
Duymuyorum ki.
Ama kesik tadı geldi. O belki tarhun tadı olabilir. Ee, bir de dedim ya, bağlarken erken aldın sirkeyle. Çok fazla karıştırmadan aldın. Onun da etkisi de olabilir aslında. Yani kısa süre sirkeyle çırptın. Benmari'yi aldın. Bence orada aslında bir pişirmeyi başlattın orada inceden.
Aslında neden oldu biliyor musun? Sos aslında gayet...
İkinci yumurta ekledin ya, hatırlıyor musun?
Tamam.
Evet.
Orada on saniye falan
Kesin.
Burada çırptım.
çırpıp benmari'yi aldın. Onun etkisi olabilir.
Ama orada homojen olduğunu gördüm ama kesik olmadı. Çünkü ben o sosu koyarken Tolga abi pürmüzle yakıyordu.
Ş- şöyle, aldığım tat kesik tadı gibiydi.
Yayıldı. Yaktıktan sonra da
Demek ki tarhunun tadı olabilir. Yani
Öykü Hanım,
aynen olabilir.
sosta bir sıkıntım vardı.
Aynen.
bir şey söyleyebilir miyim biraz?
İki,
Tabii Murat.
Onu çok iyi.
yaprağın çiğdi.
Konuşmamız.
Söyle söyle.
Kesik tadı nasıl bir şey abi? Açıklarsan bize.
Aynen.
Kesilince hani ayrışır ya tatlar birbirine.
Kardeşim e, ekşiyor tadı biraz daha. Limona benzemeyen bir ekşi, ekşime var tadında.
Ağzında böyle pütürler geliyor.
Bir de parça parça geliyor sos ağzıma.
Parçacıklar geliyor.
Ben ilk defa duydum. Parça parça gelmesi bence limon zestin o taneleri olabilir.
Limon zesti ayırabilecek e, mesleki yeterliliğe ben sahibim. Yani üç günlük bilginle gelip burada beni yermeye çalışma.
Neyse, gastronomi, gastronomi dalına kesik tadını da koyduğun için teşekkürler. Yeni bir şey kattın bizlere.
Güzel bir şey eklemiş <laughs> lügate.
Kesik tadını duymadıysan eğer bence üçüncü sınıf lokantalarda çalışmayı bırak, gel
Fena değil.
Eğer e, kesik tadı diye bir şey
yanımda çalış.
Kesik görüntüsü var.
varsa ben bugün elenmek istiyorum.
Bence buyur o zaman kardeşim.
Ve aşçılığı bırakacağım. Kesik tadı varsa ben
Kesik görüntü olur.
Kesik, herhangi bir kesik bir şeyi
masa başı iş bulacağım kendime.
Peki kesilmiş,
ağzına, gözünle hiç görmedin. Ağzına
Kesik tadı,
kesilmiş ürünün tadı da belki
bilemez.
bu teknik bir terim değildir kardeşim kesik tadı yani.
vardır.
Sen neyi kovalıyorsun ki şu an, anlamadım ben seni. Bence şovu kes Murat.
Çorba kesilmiş.
Murat beni dinle.
Şov değil, ben gerçekleri söylüyorum.
Bende kal gel.
Tam sendeyim.
Bak üç gün sonra iş dilenirsin piyasada. Ben sana söyleyeyim. Bu yüzden işi bilen insanlara karşı böyle konuşmaları bırak.
Sakin sakin.
Gerek yok yani.
Ben bu yaşıma kadar kimseye yalakalık yapmadım Çağlar.
Kesik tadını literatüre ben sokmadım. Kesik tadı genel bir tabirdir.
Kesilmiş tat diye bir şey yok. Bunu hocam olsa ona da söylerdim zaten.
Bir şeyin kesik olduğunu nasıl anlarsın Murat?
Gör.
Kesilmiş dersin ama kesik tadı diye bir şey yok. Kesilmiş tat diye bir şey yok yani.
Bu gastronomi bilim dalında hiçbir şey öyle bir şey yok yani.
Sadece görüp anlayabiliyorsun öyle mi?
He?
Gözünü kapatsan ve kesik bir şeyi yesen kesildiğini
Kesik ne abi?
Murat,
anlamayacaksın yani.
Kesik, ta, o, o kesik olduğunu anlayamaz mısın o zaman?
hani kesilince tatlar da ayrışır ya. Atıyorum
Evet.
Abi
Kesik kesik gelir.
içindeki ürünler birbirinden ayrışır ya.
kesilmiş tat diye bir şey yok ya.
Kardeşim tatlar da ayrışıyor ya. Atıyorum süt kesildi, ay şey bir yere gitti, posası bir yere gitti. Hani oluyor ya kesik.
Parça parça
Peki ben
Niye anlamıyorum?
böyle kesikler.
şunu anlayamadım. Ya avcarlamak diye bir şey kullanıyorsunuz da orada sıkıntı olmuyor da.
Görüntü var.
Kesik.
Yani böyle tuhaf tuhaf
Buradaki olay
Doğru.
mevzu ben anlamadım.
Avcalamak bambaşka. O Berat Özgü bir şey. Adana'da
kesilmek hani böyle bir kimyasal...
Bu da belki ona özgü bir şey, ne biliyorsun?
kullanıyorlarmış. Ama kesilmiş diye bir şey yok
Yok yok.
Hayır, kesilmiş, kesilme diye bir şey var, var mı?
ki.
Kesilmiş ürünün de bir tadı yok mu?
Tamam, yoğurt, e, kesilmiş bir şey yediğin zaman tadını da anlıyorsundur.
Kesilmiş ürünün bir tadı yok mu Muratçığım?
Vallahi öyle bir
Anlamıyor musun?
Kesildiği zaman.
gurme varsa ben her yerini öperim onu ya.
Ben anlıyorum Murat ya.
Anlarsa yani Öykü Hanım.
Gurme olmaya gerek.
Bırak boş ver, her yere saygı duy
Vallahi ben anlıyorum.
Ben söylüyorum, gel öp bence kardeşim.
yeter. Öpme.
Buyur gel.
Harbi anlayabiliyorum yani.
Anlayamaz.
Neyse, yaprağı da iyi pişmemişti. Çiğdi biraz daha. Arzun...
Sen de bir bilip bilmeden konuşma Çağlar ya.
Evet ya, çoluk çocuk işte iş öğretecek burada bize.
Ya öyle de demeyelim de yani.
Neyse.
<laughs> Bilmiyorsan konuşma.
Ya aynen abi.
Tamam, devam.
Abi kesik tat diye bir şey yok o yüzden ya.
Kesik tat diyelim Çağlar'a bundan sonra.
Evet.
Yaprağı da çiğ geldi. Arzu'nun e, daha Arzu'nun balığı daha büyük olmasına rağmen hem yaprağı iyiydi hem
Arzu değil.
Daha yaprak
balığı daha iyiydi.
Tamam.
pişmişti ona istinaden.
Tat bütünlüğü çok fazla yoktu kardeşim. Ondan yedi puan verdim.
Tamam.
Peki mor takım yeşil takıma kaç puan verdin?
sekiz puan verdim.
Neden?
Lezzeti güzeldi.
En yüksek puan sen vermişsin.
Evet, sadece ağzım yordu o dışındaki yaprak.
Nereden kırdın?
O yüzden lezzeti güzeldi.
Ağzım yordu diyen de bir aşçıyı da ilk kez gördüm.
Ama bir şey söyleyeyim mi yani?
Ağzım yerde.
Kızarttıktan sonra sosun içinde en fazla ben beklettim balığı. Yani buharda onun yumuşaması lazım yani.
Tam ağzım yordu Kadir.
Ama yumuşamamış da olabilir.
sekiz. Ama lezzeti on numaraydı. Tabaklamayı göremedim zaten. En son bir parça kalmıştı ya.
Tamam, teşekkür ederim.
Peki Ruşa, memnun musun?
Memnunum, sağ ol.
Peki. Kırmızı takımla devam edelim. Şeften yedi puan aldı Tolga. Seni dinleyelim bence geniş geniş, ferah ferah. <laughs> Bu, bu konu üzerine.
Yani şimdi şöyle etrafa <laughs> esası yok.
<laughs> Yok, Berkemar.
Yani kusacak bir yağ yoktu ürünlerde. Kullandığımız ürünlerde yoktu. Sadece biraz zeytin...
Yani ilk başta yapılan bir işlem var ya, tereyağında acaba o köpük möpük alma vesaire.
Ha yok.
Tereyağında pişirdik ya soğanı.
Onunla alakası yok mu?
İlk soğanı tereyağıyla pişirdik ya.
Sen soğanı tereyağında pişirmedin.
E, tamam. Sence tereyağı kusar mı? Zeytinyağı gibi dedi fark ettiysen, dinlediysen. Balığımı mühürledikten sonra peçetede beklettim.
Hı hı.
Yaklaşık on dakika. Bekleten var mı bilmiyorum.
Yani şu anda kafanda yağ gelebilecek her şeyi tekrar gözden geçiriyorsun, yok diyorsun.
Yani düşünüyorum yok.
Hı.
Ee, sos zaten kesik değildi. Muazzam olması gerektiği gibiydi.
Hı.
Yani ben buraya koyduğumda on falan alırım diyordum yani.
Ya genel beklenti de o yöndeydi. Tadanlar için söylüyorum.
Yani on falan alırım diyordum. Ama yani olabilir şey.
Şef zaten on vermiyor.
En son tattı beni.
Damak tadı belki yanılmış olabilir.
Hmm.
İnsanoğlu. Şaş, şaş.
Beşer şaşar diyorsun.
Şaşar beşer. <chuckles>
<laughs> Çok
Şefim.
Bir tarhundan da dört puan kıran için olacak.
anlayışlısın Tolga gerçekten. <laughs> Peki takım ne düşünüyor acaba şefin puanı ile ilgili?
Yani şefin kendi tabağı kendi takdiri tabii ki. Yani e, istediği, hayal ettiği tada ulaşamadıysa o puanı vermiştir.
Ben de gördüm. Heh.
Aradığım tadı bulamadım dedi.
Çok da mantıklı bir yorum değildi aslında yani.
Yani e, şey, beklentisi çok yüksek olunca demek ki geçen biz kime
Evet.
Tıpkı
demiştik ya böyle?
Ayten abla.
benim benim börekte aynı şey olmuştu.
Ha, aynen. Beklenti çok yüksek olunca
Ha.
Öyle oldu.
böyle bir şey olabilir herhalde ya.
Eşit bile olsa o aşağıdaymış gibi gözüküyor veya
Ayten yine kusursuz böreğinin burada bahsini geçirerek.
Evet. O börekte var ya, Ruşa beni nasıl geçer?
Ya.
Kader.
Şef sana sevgiler.
İşte o yıkıldığın an Ayten, kırılma noktası.
Hâlâ
Finale kadar elenirsen işte bil ki o an yüzünden olacak.
Evet.
Seni bir Ruşa devirmiş olacak buradan giderken.
Ah, ah! Sorma Öykü Hanım.
Ya, değil mi Ruşa?
Ya görüyor musun?
Öykü Hanım, sizin ağzınız ne diyor? <laughs>
<laughs> Ya Tolga, umarım yani takımdan tez kurtulursunuz da en kısa zamanda bireysele dönersiniz de <laughs> seni endişe etmene gerek kalmaz.
Ağzınız bal yesin.
Yok, biz Ruşa'yı o yüzden zaten...
Yo, benden taraf.
İşte fonksiyonu kalmayacak. Herkesin zararı kendine artık bundan sonra.
Ha.
Ha, öyle olsun.
Ha, ben hiç öyle düşünmüyorum.
Anladın?
Vallahi çok...
Ya kaç kurtar kendini diyorum. <laughs> Rahat ol diyorum. Peki. Ee, Şef'ten yedi puan. Yeşil takım kaç puan verdi?
Kime?
Tolga'ya.
Sekiz.
Bize.
Kime acaba? Kimle ilgili konuşuyoruz sence Ruşa?
<clears throat> Sekiz puan verdim.
Yumurta tadı mı geliyordu?
Yok, sekiz puan verdim. Şefin,
Tuzum azdı.
Tuz.
şefinkinin birebir aynısı değildi ama yakında, o yüzden sekiz puan verdim.
Durun da yorum yapsın kız.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki mor takım?
dokuz puan verdim. Çok lezzetliydi. Yerken de keyif aldım.
Afiyet olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Yağ var mıydı yağ?
Ha, ben görmedim.
Yağ var mıydı?
İşte bir tadım deneyimi sonrasında yağ görememişler tabakta.
Ey Muhittin Şef neredesin?
Dedi için olabilir.
Tintin Şef'in kulakları çınlıyordur şu anda.
Şef, sevgiler. <chuckles>
<clears throat>
Yağ görememişler
Ay kızlar kulakları.
Bir tarhundan dört puan.
tabakta. Neyse.
Şef Tintin bugün bizi lime lime doğradı. Yani bence hiç beklemediğim bir puandı. Ee, çok ben tabağa koyarken onluktu yani tabak. Ee, biraz yağdan puan kırdığını söyledi. üç puan kırmış. Canı sağ olsun. Şefim benim. Teşekkür ederim.
Mor takımla devam edelim. Günün en yüksek puanı şeften. sekiz puan aldı.
Tebrik ederiz.
Tabii balık olunca Arzu kimselere kaptırmadın diyelim.
Peki.
Ee, yeşil takım kaç puan verdi?
Yedi.
dört.
Neden?
Ee, Tolga'nınkini daha çok beğendim. <clears throat> Hollandiya sosundaki tarhun ve zestin aromasını alamadım.
Hı.
Tolga'nınki daha lezzetli olduğu için yedi verdim. Ellerine sağlık.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Peki. Kırmızı takım?
on puan verdim.
Oo, on tam puan.
Evet.
Ne, nesine bayıldınız da yani nedir?
Tabak görseli şefinkiyle birebirdi. Balığı daha iri olmasına rağmen daha iyi pişmişti.
Hı.
Yaprağı güzel gitti.
Şefin balıklılıktan daha iyi.
Hayır hayır, yeşille kıyaslıyorum şu an.
Hayır hayır.
Ha tamam.
Tabak kısmı sadece
İyi, güzel
Biz şefin balığı yemedik ki.
şefin balığıyla.
güzel viraj aldın, evet.
Biz <laughs> şefin yemeğini tatmadık. Ee,
Tatmadığımız için.
Benim sunumum iyi değil miydi?
Yok, lezzet açısından sunum olarak.
Yok, sunum dedi en başta.
şefin tabağıyla birebirdi. Seninki kötüydü demedim. Ancak sen e, ikincide biraz zaman yetiştirmek için herhalde yarışmacıları tattıracağına biraz özenmemiş olabilirsin.
Yok, bu da güzel.
Ya yo ne yanında mısın? Bir, sen gereksiz girme araya da.
Yanındaydı. Hep yanındaydı.
Gayet aynıydı ama.
İyi, aynı.
Gülşah baştan sona kadar buradaydı.
Daha çok beğendim.
Aynıydı.
Tabağını daha çok beğendim, görselini.
Peki.
Ee, dediğim gibi balık daha büyüktü ama daha iyi pişmişti. Yaprağı da iyi pişmişti. Tat bütünlüğü vardı. Sosu kötüydü. Daha sonra topladı sosunu.
Arkadaşlar hazırsanız gün sıralamasına bakalım istiyorum.
Hazırız.
Tolga'nın zor günü, acıklı günü ama yani yapacak bir şey yok.
İki puan.
Çok mücadele ettin Tolga.
Geçtik.
Ama işte
Kader.
Sağlık olsun.
olsun. Ne olabilir? Yeşil yirmi bir puan, kırmızı yirmi dört puan, mor yirmi beş puan.
yirmi dört. yirmi yedi puan. Ha yirmi beş mi?
Geçmedik.
Benden
Tebrik ediyorum arkadaşlar. Mor takım günün birincisi. Genel sıralamaya bakalım.
Aynen.
Bir, bir puan.
Ayten coş.
Bravo.
Arzu.
En iyi arkadaşım.
Arzu. Kankam Arzu.
Hadi. Tabii biz bu başarıyı alkışlayalım.
Ya sizin bu sevgi pıtırcığınızı çok bayılıyorum yani.
Hele dünden sonra
Nerede patlayacaksınız acaba?
yakındır.
Değil mi? Yani günümüz de az kaldı.
Sübhanallah.
Genel sıralamaya bakalım. Pazartesi, salı. Salı gününün sonunda sevgili izleyiciler. Sıralamada yeşil takım kırk üç puan. Üçüncü. Mor takım kırk sekiz puan.
Aa, bravo.
İkinci. Kırmızı takım elli iki puan. Birinci. Her şeye rağmen zirvedesiniz Tolga. Umarım teselli olmuştur.
elli ikide çok manidar oldu. Memleketimiz.
Ha, evet, tabii. Sevgiler buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.